Teknolojilerinden dijital baskıya, araç giydirmeden iç ve dış mekanın tasarımına kadar bir ürünün veya hizmetin tanıtılmasında büyük rol oynayan reklam günümüzde vazgeçilmez bir araç haline geldi. Şimdi objektiflerimizi Konya'ya çeviriyoruz ve bu alanda faaliyet gösteren bir kuruluşa konuk oluyoruz.
Her geçen gün büyük bir gelişme gösteren reklamcılık sektörü alt birimi olan dijital baskı, tabela ve LED teknolojileri gibi markalaşma araçlarıyla tanıtıma büyük katkı sağlıyor. Şimdi Konya'da tabela display ürünleri, dijital baskı, araç giydirme, fuar standı, her türlü iç dış dizaynın tasarımı gibi farklı alanlarda reklamcılık sektörüne hizmet veren bir kuruluşa konuk alıyoruz. Firmanın yönetim kurulu başkanı Tuncay Özkan'la birlikteyiz.
1997 yılında reklam sektörüne başladık. Bilgisayarla, teknolojiyle yeni reklam sektörü kaynaşmaya başlamıştı. Biz de o sektörde kendimizi geliştirme ve tabelacılığı fırçadan reklama dönüştürme aşamasında bilgisayarla buluştuk ve bugünkü teknolojik altyapımızla beraber firmamızı geliştirmeye çalışıyoruz. 2011 yılına geldiğimizde 4000 metrekare yere geçtik. Şu anda 4000 metrekare yer yetmiyor. İnşallah daha büyük yerlere geçeceğiz.
Firmanın 2012 hedefleri arasında Ar-Ge yatırımı var.
2011'de yaptığımız Ar-Ge çalışmalarını 2012 yılında uygulamaya ve müşterilerimize sunacağız. Bununla ilgili ciddi Ar-Ge yatırımları yaptık ve önümüzdeki yılda tekrar Ar-Ge çalışmaları devam ediyor.